Yani bunu 27 santim değil. Bunun hakkı 30 santim veya 32 santim. Arkadaşlar diyor ki ürünüm diyor sık olsun diyor. İşte biri bitmezse biri biter. O uygulamayla gidiyorlar. Aslında yanlış. Niye yanlış biliyor musun?
Bunu size
Abi zaten ürün seyrek olması gerekiyor. Bu yapraktan vitamin alıyor bu.
bir yapraktan bu güneş meselesini, güneşini kapatıyor. Bir iki tabla büyümez.
Evet. Yani bunu eğer sık ekersek bu güneşten sılaçlık yapana bir şey demiyorum ama orada Osmanlı'da burada ekilen ürünü 24 santime ektiriyorlar.
Slaşlık mı yapıyor onlara? Slaşlık mı yapıyor onlara?
O da bize göre yanlış abi. İkinci bir ürün artık Osmanbeyli'de, yani Bafra civarında ekiliyor. İkinci olarak alternatif ayçiçeği. İkinci bir ürün şu anda bizim hava şartlarına göre yetişiyor. Tabii ki zamanı çok pratik olmak gerekiyor. Ekini aldıktan sonra veya arpa daha tecrübeli oluyor. Arpa erkenden alabiliyorsun. Aldığın zaman ikinci bir ürün, daha önce sıla çekiyorduk ama ikinci bir ürün şu anda ayçiçeği verebiliyoruz. İnşallah onu da yakın bir zamanda ikinci bir ürünü ektiğimiz zaman şu anda arpaları aldık. Yerlerini hazırladık. Ekince yine sizle beraber olacağız.
Gelecek Tarımda.